Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle beyazdan ne yapıyoruz bilin bakalım. Bugün ben uyandığımda sabah karlarla uyandım. Her yer bembeyazdı. Ben de şaşırdım buna. Ve bakalım nasıl oldu. Hadi gösterelim size. Evet, şöyle. Bakın her yer bembeyaz. Hala da kar yağıyor. Şöyle. Şuradan bir araba geçiyordu. Şu bir dakika. Şuradan. Şuradan bir tane araba geçiyordu. Bakın şuradan. Orada kardan geçemedi. Kazdılar karı. Ben de açıkçası şaşıyorum durumu. Şu evlerin balkonlarına baksak mı? Belki orada da kar vardır. Bu kadar ya. Bakın şu kalınlığa bakın, çatıdaki kalınlığa. Şuraya göstereyim. Bir yakınlaştırarak gösteriyorum. Şöyle. Her bembeyaz. Arabaların üstü üstü. Yani ne bileyim, her yer bembeyaz yani.